Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir bebek battaniyesi modeli ile karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Renk uyumu da gerçekten ben beğendim. Sizler bunu dilediğiniz her renkte çalışabilirsiniz arkadaşlar. İki renk olması kafi. Dilediğiniz her renkte çalışabilirsiniz. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa eğer dört ve dördün katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir püf noktası vermek istiyorum. Zincir sayınızı dört ve dördün katları olarak saydığınızda en son zinciri bir tane eksik yapmanızı öneriyorum. Çünkü dört ve dördün katları olarak zincir sayımızı yaptığımızda bir zincir fazla geliyor. Çünkü bu örnek üç tane sık iğne bu trabzanlar olduğu için bu en sonda bu trabzanı çalışmadığımız için arkadaşlar bir tane trabzan, yani şu trabzan burada olmadığı için bir tane zincir fazla geliyor. Bunu belirtmek istedim. Hemen başlayalım. Bir tane zincir çektim. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sanırım ben örnek çalışacağım için bu kadar yeterli arkadaşlarım. Hemen hiçbir işlem yapmadan bir zincir daha çektim. Hemen ilk zincirimin üzerine sık iğne çalışıyorum. Bu zincirimiz bizim sayıya dahil değil. En son çektiğim zincir bu kenarın yüksekliğini belirlemek için arkadaşlar. Orada aklınız karışmasın. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne çalışıyoruz. Bu örneğin bir güzel tarafı var arkadaşlar. Hiç ip koparmadan iki renkle rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Sadece ipleri yukarıya renk geçişlerinde geçtiğimiz için zaten bakın ben onu göstermek için yanlarına da iki sıra sık iğne geçtim. Gördüğünüz gibi o iplerin kesinlikle çirkin görüntüsü kalmıyor arkadaşlar. Sık iğnelerin arasında kalıyor o renk geçişleri. Bu yüzden Bizim için de elbette kolaylık, hiç ip koparmadan iki renkle rahatlıkla bir bebek battaniyesi çalışabilirsiniz arkadaşlarım. Ben şimdi birinci sıra sık iğnemi çalıştıktan sonra tekrar bir saymak istiyorum. Bir yanlışlık olmasın. Hemen iki, dört, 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 dört ve üç. Bakın burada dört yapmam gerekiyor. Bir tanesini eksik, yani üç tane yaptım arkadaşlar. Bir zincir, hemen arka yüzünü çevirdim. Bir sıra daha hiçbir işlem yapmadan gördüğümüz bütün sık iğnelerin tepe noktalarına bir sıra daha sık iğne çalışıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz iki renkten oluşmakta ve her iki sırada bir renk değiştiriyoruz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hemen burada sıra sonuna kadar sık iğnemi çalışayım. O daha sonra hemen rengimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Hemen bu köşeye geldim. Diğer rengime geçiş yapıyorum. Bakın burada bir sık iğne yaptım ve diğer rengimi geçirdim. Hemen burada bir zincir çektim. Hemen gördüğüm ilk sık iğnemin üzerine arkadaşlar bakın bu şekilde bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde tekrar saymak istiyorum. Bir yanlışlık olmasın. Tekrar bir sık iğne, ikinci, üçüncü sık iğne ve dördüncü sık iğne. Tekrar bir, iki, üç ve dört. Hani detaylı anlatmak için ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için bir yanlış anlaşılma olmasın. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir, iki, buradaki en son ilmeğimin üzerine de bir sık iğne yaptım ve üç. Şimdi tekrar bir zincir, bir sıra daha sık iğne çalışıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece gördüğümüz bütün sık iğnelerin tepe noktasına sık iğne çalışıyoruz. Bu sırayı da tamamladıktan sonra hemen gri ipime geçiş yapacağım ve hemen örneğimize şu gördüğünüz trabzanları çalışacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde bitirelim. Tekrar bir sık iğne, tekrar en son sık iğneyi de çalıştım. Bakın bu ipimi bu şekilde iç tarafa tutuyorum. Hemen gri ipimi aldım. Renk geçişleri dediğim şu arkadaşlar. Yani bu iki sıra sık iğne olduğu için çok da fazla belli olmayacak. Bu şekilde kenar oyalarını çalışmadan iki sıra sık iğne çalışırsanız, çünkü buralarla uyumlu olması için, daha sonra kenar oyasını yaparsınız. Bakın bir tane zincir çektim. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bakın üç tane sık iğne çalıştım. Şimdi tığımın üzerine iki kere sarıyorum. Bir, iki. Bu alttan sayıyoruz bu kez. Bir, iki, üç. Bu dördüncü sık iğnemizin şu şekilde belinden geçiş yapıyoruz. Bir, iki, üç ve dört. Bir tane trabzan. Bakın buradaki sık iğnenin boş kalması gerekiyor. Çünkü bu trabzanı temsil ediyor arkadaşlarım. Bu boşta kalıyor. Hemen yanındaki sık iğnemin üzerine bir, iki ve üç. üç tane sık iğne. Tekrar tığımın üzerine iki kere sardım. Hemen sayıyorum. Bakın bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemin bu şekilde tığımdan geçirdim ve dört kere de çekip topladım. Bir trabzan. Buradaki trabzanı, pardon, sık iğnemizi boş bırakıyoruz. Hemen yanındaki sık iğnemizin üzerine üç sık iğne. Tekrar iki kere sardım. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. üç tane atlıyorum. Dördüncü sık iğnemin belinden geçiş yaptım ve dörtlü trabzan. Burada bir taneyi atlıyoruz. Diğer sık iğnemin üzerine bir, iki ve üç. Tığın üzerine iki kere sardım. Alt kısımdan sayıyorum. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü. Dördüncü sık iğnemin üzerine dört kere de çekip topladım. Bir tane trabzan çalıştım. Şimdi tekrar bakın. Buradaki trabzanı atlıyoruz. Bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bakın bu şekilde bu sıramızı tamamladık. Bir zincir çektim, arka yüzünü çevirdim. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar.
Gördüğümüz bütün sık iğnelerin üzerine, bu trabzanların da üzerine hiçbir ilmek atlamadan sadece sık iğne çalışıyoruz. Tekrar bakın gördüğümüz her ilmeğin üzerine, bu ön taraftaki trabzan da dahil arkadaşlar, onu da yapmak zorundayız. Sayıda eksilme, örnekte bozulma olmaması için gördüğümüz her sık iğnemizin üzerine tek tek batıyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Şimdi tekrar bu gri ipimi iç tarafa bıraktım. Hemen diğer rengime geçtim. Bir tane zincir çektim. Hafif şu şekilde toparlıyorum ipimi. Bakın. İlk gördüğüm sık iğnemin üzerine sık iğne. Burada da kırmızı ipimizle arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece gördüğünüz gibi sık iğne çalışıyoruz. Bu sıradan sonra bir sıra daha sık iğne çalışıyoruz. Daha sonra gri ipimizi geçiş yaptıktan sonra bu trabzanları çalışıyoruz. Hep bu şekilde devam edecek. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli, gerçekten güzel bir örnek. Ben çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bakın sizler de gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece kırmızı rengimle sık iğne çalışıyorum. Hiçbir ilmek atlamadan gördüğüm her sık iğnenin üzerine bir sık iğne çalışıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde. Son sık iğnemizi de burada hemen yapalım. Bu kırmızı ipimizi bakın şu şekilde, hatta şöyle yapayım karışmasın. Kırmızı ipimizi iç tarafa aldım. Bakın gri ipime geçiş yaptım ve bir zincir çektim. Bu şekilde ilmeğimi hafif toparlıyorum. Bakın. Şimdi tekrar bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Üç sık iğneden sonra tığımın üzerine iki kere sardım. Bu kez gördüğümüz bu trabzanın belinden geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan. Bir tane atlıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane sık iğne, tekrar tığımın üzerine. Bakın bu şekilde Bir yanlışlık olmadı değil mi? Yok. Tekrar bakın bu trabzanımızın belinden geçiş yapıyoruz ve burada bir tane dörtlü trabzan. Bir tane atlıyorum, diğerine tekrar bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yaptım. Tekrar tığımın üzerine iki kere sardım. Bakın buradaki trabzanımızın belinden geçiş yapıyoruz. Bir trabzan daha yaptım. Burada bir tane sık iğne atlıyorum. Tekrar üç tane sık iğne tığımın üzerine tekrar sardım. Trabzanımın belinden geçiş yaptım ve dört kere de çekip topladım bir trabzan. Bu bir taneyi boşta bırakıyorum. bir, iki ve üç. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi bu sıradan sonra tekrar bir sıra daha hiçbir işlem yapmadan sık iğne çalışıyoruz. Tekrar kırmızı ipimizle iki sıra daha sık iğne çalışıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bu gri iplerimizin bakın başlangıcında bu trabzanları yapıyoruz. İlk sırada bu şekilde, daha sonra her sırada bu trabzanların belinden geçiş yaparak yapıyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlarım, bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Yakından şu şekilde göstermek istiyorum. Çok şık, güzel. Bütün bebek örgülerinde dilediğiniz her alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle birlikte sizlerle olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.